Haftanın dördüncü gününde en yüksek puanı alıp çeyrek altını kazanan gelini açıklıyorum. Çeyrek altını kazanan gelin açıklıyorum. Yeşim! Bak boşuna ağladın. Önce bir sarılmak ister misiniz?
O benim için zaten kıymetli.
Ama ne dedi? Boş ver üzülme dedi, başka bir şey demedi. Siz bir takımsınız, birbirinize inanın, bilezikler gelmeye devam edecek. Tebrikler, alkışlarla yerinize uğurluyorum. Bugünün puan durumu şöyle. Yeşim 16 puan, Eda 15 puan, Aslan 15 puan, Yaren 12.